Hiç para vermesek de yükseltiyorlar fiyatları.
Peki astronomik bir rakam versek nasıl olur? Evet, asgari ücreti 250 bin lira olarak belirledik. Hayırlı olsun.
Daniel dayı, süt ne kadar?
40 milyar.
Ne yaptın dayı ya?
La görmüyor musun? Asgari ücret 250 milyar oldu.
Senin kirayı 25 binden 240 bine çıkardım.
Yine bir şey değişmedi. Mehmet emmi eşeğe binmiş, ayakları yerde sürünüyor.
Bir sivil ne kadar?
40'tı 50 bin oldu.
Alo, reklamcı Yalçın mı? Akaryakıt fiyatlarına zam geldi. Fiyatlar dört haneye çıktı. Acilen bana bu tabelayı büyütün.
Kemiksiz kuzuyu ben bir 75 bin yapayım. Kemikli kuzuyu da ben bir 60 bin yapayım.
Ne yaparsak yapak milleti mutlu edemeyiz. Ne haliniz varsa görün. Ben gidiyorum.
O zaman geriye denemedik tek bir şey kalıyor. Asgari ücretlerden biz maaş alsak?
Evet, asgari ücretlere maaş falan yok. Hatta cebinizde 20 bin TL devlete ödemek zorundasınız.
La asgari ücretleri her ay 20 bin lira devlete mi ödeyecekler? Valla ben gene zammı yaparım.
Ustam bir sivil ne kadar?
40'tı 50 oldu.
Vey ben inim o zaman dayı.
Yapacak bir şey yok.
Yazık ya. Asgari ücretleri alma ha petrole.
700 olsun. Senin kirayı 25 binden 30 bine yükselttim.
Ulan hem asgari ücret almıyorum hem devlete 20 bin lira veriyorum. Sen hala kirayı mı yükseltiyorsun lan? Nasıl?